Videomuza hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Analizimize geçmeden önce Türkan ve Somer mutlu olsun, Mine hapisten çıkamasın diyenler düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeni bölümde Türkan Mine'nin hapisten çıkmaması için mücadele edecek. Türkan ve Somer tam Mine sorununun ortadan kalkması ile rahat bir nefes alır derken Mine hapiste bile rahat durmayacaktır. Ortalığı birbirine katarak tehdit nutukları atacaktır ve Türkan'dan nasıl intikam alacağını düşünmekte. Ayrıca Mine, Somer'in dolduruşlarına gelerek yanlış adımlar atacak ve bu durum Türkan ve Somer'in aralarının yavaş yavaş açılmasına neden olacak. Diğer taraftan Serdar suçsuz olduğunu kanıtlayamayınca dönüşte Serdar'ı hayatından çıkarsa da ikili yakın zamanda tekrardan bir araya gelecek. Mine cezaevinden çıkabilmek için türlü oyunlar oynamaya devam edip Somer'i zor durumda bırakacak. Maalesef Mine cezaevinden çıkacak. Bundan sonra Türkan ve Somer'in hayatları kabusa dönecek diyebiliriz. Analiz tahmin videomuz bu kadardı.